Minikler bahçede ne yapıyor öyle? Oyun mu oynuyorlar? Neler oluyor? Ah, dikkat! Hey, çabuk çekilin buradan. Au, albay ezdin minikleri. Anlaşılan Domdom'la görüşecek. Hadi aç kapıyı. E, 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 eh, kurtuldular. Arabayı götürüyorlar. Albay fark ederse çok kızar. Domdom televizyonun karşısında uyuyakalmış. O da ne? Kapı. Bakalım kim gelmiş? Aha! Albay gelmiş. Hey dostum, ben geldim. Yeni arabam nasıl? Ne arabası? Araba falan yok. Gel bak hadi. Hayır, arabam nerede? Minikler nasıl da eğleniyor. Bu dürbünle görebilirsin. Al bak. Ben şunu bakayım. Bu inek de nereden çıktı? Aha, olamaz. Canım arabam işte burada. Ama şoför yok. Ha, olamaz. Dur bir dakika. Lütfen dur. Böyle gidersen bir yere çarpacaksın. Dur. Hayır, hayır, dur. Ha, olamaz. Başım dönüyor. Evet, sonunda arabama bindim. Ah, ah, fren tutmuyor. Hayır. Ah, fren yok. Ah, yaramazlar, bu yaptığınız çok tehlikeli. Dom dom şimdi onların aklını başına getirecek. Al bakalım, al, al. Ay, ay, ay. Albay, arabayı dikkatli sürmelisin. Aa, daha dikkatli ol, bu yol çok tehlikeli. Olamaz. Hayır, hemen durmalısın. Yoksa çarpacaksın. Aa, bir türlü duramıyor. Aa, daha, bu da ne? <laughs> Tavuk. Arabayı tavuk kullanıyor. Hah, albaya vurdu. Durun, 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 kavga etmeyin. Dom dom yetiş ve durdur onları. Dom dom yetiş. Ah, tavuğu arabadan attı. Dom dom albaya yardım edecek şimdi. Ah, sen nereden çıktın? Olamaz, ellerini yapıştırdı. Hayır, şimdi çarpışacaklar. Ah, kurtuldular. İşte şimdi yandılar. Ah, ah, oh, ah. Ah, işte yine kurtuldular. Yaşasın. Ah, yine ne oluyor? Hayır! Uçurum! Durun! Şu freni hemen takmalıyız. Evet. Ah, durabildiler nihayet.
Saat kaç acaba? Bakalım kaçmış. Oh! Ah, olamaz. Ah, zavallıcıklar. Neyse ki onlara bir şey olmadı. Oh! Albayın sinirleri çok bozuldu. Oh, yepyeni olmuş albayın arabası. Nasıl da parlıyor. Hadi bin. Hayır, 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 hayır. Gel bakalım. Hop. Hadi sür. Sür diyorum sana. İşte böyle. Yavaş. Yavaş. Oh. Koca köpeğin arabasına çarptılar. Albay ve koca köpek çok sinirli. Aa! Sonunda yola koyulmuşlar. Minikler yine ne yapıyor acaba? Aa! Ne oluyor? <laughs> Albay uçtu. Hayır! Kamyonla çarpışacaklar. Dikkat et dom dom. Çekil çabuk. Olamaz, bu sefer de binalara çarptı. Ah dom dom. Dom dom arabayı bir türlü durduramıyor. Ne yapacağını o da bilmiyor. Olamaz. Aa! Bu bir tren. Ezilecekler. Hepsinin korkudan ödü patladı. Ha, ne yapıyorsun? Ha, ha, ha. Evet, yine kurtuldular işte. Tren üstlerinden geçiyor. Önüne bak, dikkat et. Aa, durdurun artık şu arabayı. Aa! Albay yardım et. Oh, olmuyor. Bir türlü durduramıyorlar. Hayır. Çalışma yapılan tünele daldılar. Ah, tüneli onlar kazıyor. Tünel çalışması tamamlandı. <laughs> Albay şimdi de onları uçakla yakalamaya çalışıyor. İşte atladı. Oh, yine olmadı. Albayın başına gelmeyen kalmadı. Otobüsü koca köpek sürüyor. Oh, otobüs paraşüt yüzünden havalandı. Minikler plan yapıyor. Aa, kaçtılar. Dom dom da kaçmaya çalışıyor ama kurtulamadı bir türlü. Albay bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Galiba ileride bir şey var, onu işaret ediyor. Ah, çok büyük bir çukur var. Dikkat et. Ah, direksiyon kırıldı. Ah, dom dom. Olamaz, yine düştü. Oh, işte bu çok kötü oldu. Al sana.
Albay kendine geldi. Oh, arabası ne hale gelmiş. Dom dom arabanın içindeydi. Ah, sinirden bayıldı sonunda. Olamaz. Canım arkadaşım Dom dom. Yüreği bu acıya dayanamıyor. Aa, aa, Domdom'a bir şey olmamış. Dom dom. Dom dom. Albay. Nasıl da sevgiyle birbirlerine koşuyorlar değil mi? Aa, nasıl yani? Albay, Domdom'a sarılmayacak mıydın? Aha, arabasına koşmuş. Meğer Dom dom için üzülmüyormuş. Arabasını toparlamaya çalışıyor. Minikler motorla geldi. Onları çağırıyorlar. Dom dom albaya kızgın. Onlarla birlikte gidecek. <laughs> Albayın haline bakın. Dom dom valizini hazırlıyor. Galiba seyahate çıkacak. Ha, kapı çaldı. Albay gelmiş. Neyi işaret ediyor? Ah, harika bir karavan. Her şeyi tas tamam. Dom dom çok beğendi. Hemen koşup eşyalarını aldı. Artık gitmeye hazırlar. O da ne? Minik yaramazlar da hazır. Çak dostum. Güzel bir günde yolculuklarına devam ediyorlar. Şunlara bakın, ne kadar da mutlular. Albay kahve istiyor. Dom dom hemen getirecek. Önce sütü iyice ısıtmalı. Minikler yine ne yapıyorsunuz? Ah, alın size. Buzdolabından sütü alalım. Hop tencereye. Şimdi fincana. Harika oldu. Hmm. Ah, olamaz. Minik git buradan. Dom dom çok sinirlendi. Aa, bisküvisini batırıp yiyor. <laughs> Aa, olamaz, bitmiş. Sizin gidi yaramazlar. Gel bakalım. Onu alt edeceğiz. Oh. Olamaz. Aa, hayır. Aa! Al sana acı biber. Ah, gözlerin. Albayın hiçbir şeyden haberi yok. Aa! Uhu! Domdom'la dalga geçiyorlar. <laughs> Aa! Dikkat et Dom dom. Ah, olamaz, Dom dom düşmüş. Hemen durmalıyım. Burada neler oluyor böyle? Her yer darmadağınık. Minikler her şeyi yemiş. Gelin buraya. Buraya gelin. Elimden kurtulamayacaksınız. Aa, ezilecek şimdi. Ah, zavallıcık ne hale geldi.
Alın size, alın! Albay onlardan nihayet kurtuldu. Aa! <laughs> Domdom ezdi onları, bir türlü duramıyor. Albay! Oh! İşte yeniden yola koyuldular. Hmm, tavuk mu yiyor onlar? Nasıl da iştahlılar. Hmm. Minikler onları takip ediyor. Aha! Minikler kancayı tutturmayı başardılar. Yemeklerini yemişler. Çöpü dışarı gidiyor. Aa! Tüm kemikler miniklere doğru gidiyor. Eyvah, halat kopuyor. Aa, olamaz. Ve koptu. Aa! Oh! <laughs> Şunlara bakın. Albayın uykusu gelmiş. Ne yapıyorsun albay? Araba kullanırken uyumamalısın. Kaza yapacak şimdi. Domdom çabuk gidip albayı uyandır. Ah zavallı, oradan oraya çarpıp duruyor. Yerinde duramıyor ki. Uyan albay, uyan artık. Ah olamaz. Gerçekten korkunç. Evet.